Merhaba arkadaşlar, bugün Aa! Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Eski videolarımızı izliyoruz ama ben Ahmet'inkini izliyorum çünkü benim hesabım gittiği için ben izleyemiyorum. O yüzden eski videolarımızı izliyoruz Ahmet'le birlikte. Ahmet'le çektiğimiz videoları izliyoruz. Ve bakalım nasıl olacak, biraz uzun gidecek. Bütün kanalı izleyeceğim neredeyse. Ama bayağı biraz uzun videoları var yani, bakalım. Mesela Minecraft videosu tam sadece en, en, en uzun süren videosu Minecraft oynuyoruz videosu. Hemen ondan başlayalım, Minecraft oynuyoruz videosundan bir. Şundan başlayalım. Diğerlerini izleyelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Eskiden diğerlerine zaten izlemiştim.
Bugün sizinle beraber Driving Cars oynuyoruz.
Hemen izleyelim.
Gördüğünüz gibi şu an bende böyle iki araba var.
Bak be, ne o günler neydi öyle ya?
Ben bununla oynayacağım. Çünkü bunun motorunu bayağı bir yükselttim.
O günler neydi öyle?
Yani yüz yirmiye kadar çıkıyor.
Bak bir de bir yıl önce ya. Abi abone ol.
O yüzden bununla birkaç el oynayacağız.
Ve ben abone oldum.
Ondan önce videoyu like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Hazırsanız videoya geçelim.
Evet, evet abone oldum. Ahmet Kral'a abone olmak neymiş onu bilmiyorum ama ben de böyle videolar çekeyim ya. Böyle araba oyunları ben de çekeyim böyle. Hayır, abone olmayı unutmayın. Ben de araba videoları çekeceğim.
Reklam.
Abone olun, ben de çekeyim. Evet.
Ulan şimdi de reklam olmasın.
Reklam. Reklam aynen öyle kardeşim, reklam. Reklam çıkmamış.
Ben şunu değil, ben birazcık yol oynayayım.
Reklam çıkıp duruyor zaten. Bu videolarda hep reklam çıkıyor ya.
Sonra belki savaş videoya geçelim.
Ama aslında bu videoda reklam çıkmıyor. Neden çıkmıyor size söyleyeyim. Premium olduğu için çıkmıyor. Tamam. Bu premium'da ben hallettim. A P K'dan indirebilirsiniz. Şurada linki var. Şuralarda bir yerde linki var.
Bu arada başka hangi videolar, oyunları oynamamı istiyorsanız aşağıdan yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Ah be ne. Eski videoları izlemek de neymiş böyle ya. Sanki şarkı yayınlıyoruz, fragman yayınlıyoruz. O kadar bir dakika gibi aynı ya. Peki. Hemen linkleri açak abi, dur.
Lan ilk devir ne kaybediyorum ya?
Olmuyor. Hemen devam ediyorum.
İlk devir arabaları gördüm. Bir saat ya.
Evet, drift çıktı. Drift yapacağım. Hadi abi. Tamam, güzel. Tamam, güzel yaptı. Güzel yaptı. Şimdi nasıl yapıyor? Tamam.
Bakalım. Ah be.
Lan sırf drift yapacağım diye ne <laughs> seyrediyorum.
Evet.
Kazanana kadar oynarım belki.
Böyle izleyelim arkadaşlar çünkü kaydırma oluyor. O yüzden böyle izlemek zorunda kalıyorum.
Nerede lan baka bak.
O yüzden böyle izleyelim şimdi.
Lan direksiyonu baka girdi. Ben tamam baka girmemiş. Lan. Tamamdır, direksiyon baka. Baka gir.
Evet.
Ya oğlum.
Hangisinden yesem acaba? Kavurmalı kaşarlı bazlama, jambon mozzarella sandviç. Tercihiniz ne olursa olsun.
Evet. En sevmediğim yerlerden birisi de reklam. Bundan sonra ben artık premiumlara geçeceğim. Artık premium yükleyeceğim. Premium Allah. Allah bu. Allah.
Ay.
Lan.
Videomuz bu kadardı. Lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar neyse. Durdurmayayım. Ses kayması olur.
Sonraki videomda
Hmm. Çok fena düştü.
görüşürüz.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Ben bit asıl ben bittim çünkü annem benim kafamı kıracak. Bu kırıldı. Aldı. Heh, taktım. Allah seni. Neyse artık yapacak bir şey yok. Böyle dursun şimdi. Tamam. Tamam. Hemen çıkalım ve yeni videomuzu, videomuzu izleyelim. Ve ah be, kanki challenge. Allah'ım. Ben burada kendim arkadaşlar ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Yunus'la challenge'lar çekiyoruz. Yunus'la beraber. Ve karşımda Yunus kankim var benim.
Ne ya?
Bu benim kankim kankim.
Tamam. Abone olalım.
Tamam, şimdi bugün challenge'lar çekiyoruz.
Ah be, ne videoydu ya.
Ee, challenge çekeceğiz. Video bitecek. Evet ama ilk önce kanalımıza abone olmayı, bildirimini açmayı ve like atmayı unutmayın. Ve hazırsanız videoya geçelim.
Kulaklık da takabilirim de sonra takmayalım.
Yastık çıktı bana. Aa, Yunus önceden açmış. Yunus'un yastığı çıkmış.
Evet.
Yastığımız neredeydi? Ha bak şurada, git al. O zamana kadar ben de çekeyim.
Oha lan, hayvan kadar yastık oldu.
Yastık rahat rahat odunla oturamayız.
Hey, yemek.
Bir şey olmaz ki, yemekte ne var?
Ama bunda yemek yememiştik, o da var.
Yemek kazandım. Neyse.
Twerk olduğunu biliyorum ben bunda.
Twerk mü var ki?
Ha.
He, önemli bir şey.
Tuvalet hakkı kazan. Tuvalet.
Öyle. <laughs> Neyse.
Ver.
Tamam.
Bende üç tuvalet hakkı var. Sende iki tane tuvalet hakkı var.
Ne?
Hı.
Ya tuvalet ne ya?
Burada gerçek yemek yapıyorum arada. İzleyin.
<laughs> Tamam tamam yeter yeter.
Tamam. Çek. Çek. Çek.
Tamam lan.
Hadi sıra bende, sıra bende.
Ha doğru, sıra sende.
<laughs> Oh be. Tamam gel.
Ne çıktı
Ha,
Tamam sen,
lan?
sen
sen benim
Tokat
asil bir
kankim ol.
çıktı. Dolu tokat bana.
tokat atacağım.
Tamam. Ay, yok. Yoksa sen
Yavaş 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 yavaş.
öyle. Koy.
Lan ben sana atacaktım. Niye sen bana atıyorsun?
Hayır. Hayır ben tokat ben hayır o tokat ona çıkarsa diğer ona
He doğru.
Hı.
Ben bu arada bunları iki bin yirmi bir yılında çekmiştik.
Tamam seç.
iki bin yirmi üçte böyle halimiz, iki bin yirmi birde böyle halimiz var.
Biz e, tokatı geçmiş miydik? Tokat nerede? Ama
He doğru, tokadı geçmişiz. Oğlum buraya koysana.
ha, bunlar tok bunları seçtik. Ha.
Onlar bitmiş miydi?
Onlar bitmişti.
Bakalım bu ne?
He?
He, o, he.
Ayağa kalk.
Ayağa kalkma.
Evet ayağa kalk. Ne bu? Eşya al.
İnşallah.
Benim eşyam burada.
Hayır, ödülü alamazsın. Neyse hadi ödülü al, bir şey olmaz.
Hadi bakalım aldım ben. Ölür mü? Neyse seç.
Ah, arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Yani bu kadar, birazcık daha videomuz var.
Lütfen. Aslında doğru. Birazcık daha çekeriz.
İki tane var, iki tane.
Arkadaşlar.
İki tane. Hadi sen bunu al, ben bunu aldım hadi.
Tamam lan hadi. İki tane daha kalmış. Biz onu görmedik.
Zıpla.
Ben ben zaten çektim mi? Oğlum çektiğimi çekiyorum. Neyse.
O zaman bu kaldı.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.
Trap.
Bildirimleri açarsan benim videomdan videom geldiğinde anında yani haberiniz olabiliyor. Lütfen benim kanalıma abone olun ve Yunus'un kanalına abone olun ve bizi çok ama çok çok mutlu edin.
Ah be. Eskiden de benim de iki bin yirmi birde kanalım vardı.
Sonraki videoda
İlk videom da yirmi sekiz Mayıs'ta çekmiştim. Diğer diğer şeylerde çekmiştim. Onları hatırlatıyor ya Doritos Risk. Abu wasabi acısıydı.
merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Doritos Ejderha Nefesini yiyeceğiz.
Hadi bakalım.
Yanımızda tatlı da getirdik.
Evet, yan, ağız, ağzımız yanmasın diye e, su da getirdik.
Ve su da getirdik ağzımız yan. Şimdi şimdi açıyoruz. Bakalım neler olacak. Oğlum onun üzerinden wasabi acısı beş nokta sıfırda yazıyor lan.
Evet ama challenge'larımız var değil mi Ahmet? Oo, çok acıdır he.
Ama arkadaşlar, arkadaşlar ben şimdi acılara yürüyor, korkmuyorum.
Oy.
Artık yerim yani. Eskiden acı sevmiyordum, şimdi yiyorum ama artık.
Bakayım, koklayabilir miyim? Normal Doritos kokuyor aslında.
Ha, normal Doritos, Doritos kokuyor. Bir ko- yesene. Ye ye çabuk hadi. Ye. Hadi ye ye ye.
İyi tahmin ediyordu ama bunda galiba şey çıkıyordu.
Hadi ye.
Tatlı çıkıyordu.
Ye. Ne oldu?
Oh! Oh sade geldi. Acı değil.
Bir daha ye.
<laughs>
Bir daha ye bakayım.
Sen de ye. Sıra sende.
Hadi aha sıra bende.
Ya ağzım yanacak ya.
Burada yiyorum ama gerçekten üçüncüsünde dilim
Emin misin?
Ağzım.
yandı. Size
Hadi.
Tamam suyu alayım.
söyleyemem.
Oh.
<laughs>
Ağzım yanacak.
Hala izi duruyor.
Yunus bak şurada ya, şurada.
Yeşil.
Geldim.
Tamam ye. Ye ye ye.
Oh.
<laughs> Ye.
Ben.
Ay, çok acı ya.
Hayır, sade de gelebilir. Sade de var içinde.
Bir küçücük ısırabilir miyim?
Hayır, hepsini ağzına atacak.
Ya hayır ya.
Ye. Tamam ye.
O çok acı ya.
Ya ye, bir şey olmaz bir şey.
Lan beş nokta sıfır yazıyorsa var ya çok acıdır.
Evet hadi ye ya. İki saattir seni bekliyorum.
Arkadaşlar ben bu arada burada şaka yapmıştım. Aslında tatlı gelmişti. İkinci tur da tatlı gelmişti. Orada da şaka yaptım. Ama üçüncü tur gerçekten doğruydu. Üçüncü tur gerçekten ağzım yandı. Dilim de hala yeşilliği duruyor yani.
Su iç lan su iç.
Aa, sadeli geldi.
Yani ay ye ye ye.
Burada yalan yaptım.
Çikolata ye çikolata.
Ama gerçekten yalan yaptım.
Ye.
Ama bir kez de beşinci turda Ahmet'in ağzı da yandı bu arada.
Acı mı? Ay çok acıyor.
Beşinci turda da Ahmet'in ağzı yandı.
Yandım yandım. Aa. Sonunda. Çok acı mı? Hı? Hı?
Sade çıktı yine. Yine sade çıktı.
Acı mı?
Yok. Sade.
Sade aha. Kesin bittim. Kesin bittim. Kesin bitti.
Ne?
Of ya.
Başlayırız.
Hadi bakalım yiyorum. Hadi arkadaşlar.
Hepsini at ya.
Sade mi gelmiş?
Ulan ne kadar acı lan o.
Oh. Oğlum yandı.
Arkadaşlar çocuk kafayı yedi.
Arkadaşlar dilimi göstereyim mi?
Kafayı.
Dilime baksana.
Oha yeşil olmuş.
Ne? Yeşil mi olmuş? Dilime baksana biraz bak.
Ama arkadaşlar hala yiyebilirim aslında. Hala. Ama hala dilimde hala yeşilliği duruyor ama bak. Şurada tam bir tanelik bir yeşil var. Hala duruyor. Evet. Diğer videoyu izleyelim. Diğer videomuz Minecraft. Ay be.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft oynuyoruz.
Tablette çekiyordu bir de Ahmet. Hala çekiyordur diye düşünüyorum ama çekmiyor galiba.
Bu bölüme sizden on bin like istiyoruz.
Çünkü tableti bozuk en son. Tabletin galiba şöyle bir tane şarj aleti vardı ya, ucu çıkmıştı öyle galiba.
İnşallah atarsınız.
Öyleydi.
Hazırsanız ilk odunumuzu kırıyoruz.
Hemen alalım. Tamam.
Ön devam et. Heh.
İzliyoruz. Ahmet'in de o zaman da ilk zamanlarıydı he. İlk zamanları diyorum ya. Daha o zaman Ahmet kaç yaşındaydı? Bir yıl geçti. Ahmet şu an on iki yaşında. on bir yaşında falan çekiyordu. on bir yaş arası çekiyordu yani. Meşe ağacı tahtası. Ben de Minecraft videoları çekiyorum. Şu an bir tane Minecraft videosu yayınladım zaten. Onu görmüşsünüzdür zaten. Evet. Ahmet'in bu videosunu da izleyelim. Sonra ikinci bölümde Ahmet'in kanalı devam edecek. Bunu izleyelim.
Bir çalışma masası yapamadık.
Arkadaşlar Ahmet'i o izleyeceğiz. Ama bizim bir tane YouTuber'ımız vardı. Hatırlayanlar hatırladı galiba. Hatırlayanlar hatırladı mı galiba? Hatırladı mı? Hatırlayanlar hatırladı mı? Hatırlayanlar hatırladı mı? Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Ulan. Evet. Biliyorsunuz ben benim ikinci iki tane tabletim vardı. Birisini buna yayınlamıştım. Bir yıl önce yapmıştım. yetmiş beş görüntüleme almış ya. üç abonem var. dört abone olmuşum. Hemen abone olalım. Tamam, hemen izleyelim bakalım bu videoda ne olmuş.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Yunus Emre.
Evet.
Ve bugün sizlerle birlikte burada ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Evet, bir tane de ben abone oldum. beş abone oldum.
Dönmeme challenge yapıyoruz. Ee, dönmeme challenge kaybeden çok kötü bir acı biber cezası yiyecek.
Yarın bir dahakine e, mama videosu yapacağız. Mama videosu.
Allah'ım Livanur'a bak ya. Livanur. Livan. Arkadaşlar bu Livanur bu videoda çok çıldırdı. Size söyleyemem, öyle bir çıldırdı ki. Size söyleyemem, dans falan yaptık. Sonradan da sonunda bitti. Ben aslında ben bunu on dakika yayınlamak, yayınlamak istiyordum. Aslında Yavuz Selim'den dolayı çekemedim.
Bir, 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 bir.
Ya dur dur.
Döneceğiz, döneceğiz, döneceğiz.
O, daha yeni gelmişlerdi bir de ya.
Hadi dönme videosu.
Bir de daha yeni gelmişlerdi. Ya bak Gülsüm'e de bu videoda şey çok sinirlendim.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Video başlıyor ve başım dönüyor benim.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu videonun
Başım dönüyor.
Bak bu Yavuz Selim de çok şımardı ama ha.
sonuna like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Çok da şımarmıştı aslında.
Bir de yanımıza Gülsün geldi.
Alt yazıları aç.
Gülsün geldi.
Komik Gülsün.
Alt yazıları açsak mı ya? Alt yazıları açma.
Gülsün mü? Komik Gülsün mü?
Evet. İkinci tablet de kırıldı, o yüzden ikinci tabletten de çekemiyorum. O yüzden. Lan.
Donduk, donduk, donduk. Arkadaşlar, İvan ve sen, İvan ilk önce sen geldin buraya.
Evet, burada yere düşmüşlerdi.
Yavuz sen orada bir dursana. Yavuz Selim orada bir dur.
Tamam, tamam, tamam. Geçtim, tamam, geçtim.
Bak.
Kaldı.
Ya. Uyuyor. Tamam, sıra.
Ayı diyor bir de ya.
Yavuz Selim gel.
Hayır.
Yavuz Selim seni, seni şimdi seni kaldıracağız. Kaldıramadım seni. O seni kaldırabildim he. Ertuğrul'dan kaldıramıyorum.
Lan böyle kız hareketi mi olur Allah'ım yarabbim.
Tamam tamam.
İvanur'un hareketlerine bak Allah'ım yarabbim. İvanur'un hareketlerine bak ya. Böyle hareketleri yok abi ya. Çıldırıyorlar işte burada ya. Çok sinirleniyorum.
Dur dur dur.
Böyle videolar çekince çok
Arkadaşlar.
Videoda görünmüyor.
sinirleniyorum. Böyle kaşınıyorlar ya.
Ya.
Ama
Video ya.
ya ne video alamıştı ya. Bu video. Hayır hayır hayır. Çekme çekme. Hayır. İzin vermiyorum. Hayır.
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 Yeni video. Yeni video.
Bu da eski evimiz.
Tamam.
Bu da şimdi yeni evimiz. Yeni taşındık. Yani Kasım'ın yirmi sekizinde taşınmıştık. E, pardon. Kasım'ın on yedisi gibi taşınmıştık ve şu an hala o evde oturuyoruz. Ve taşındık yani. Arka plandan da görebilirsiniz yani. Çünkü arka planda küçücük bir odam vardı benim. Şimdi ise hali böyle. Büyük bir odam var. Büyük büyük bir odam var. Oda, oda biraz dağınık olmuş olabilir. Hemen hemen çıkıyoruz ve bizim bir tane daha YouTuber'ımız vardı. Unutan unutmuştur galiba. Evet. Ya Yavuz Selim. Evet ya. Allah'ım ya Rabbim. Of. Buradaki videolar. Oh be Allah'ım.
Oh be, o zamanlarda ne şeydi ha. Acaba Yavuz Selim'in videosu silindi mi? O da olabilir. Bir dakika. İnşallah silinmemiştir. Silindiyse çok kötü olur ha. Dur bir dakika. Yazalım. Tamam, yazalım. Livanur ile Yavuz Selim macerası. Öyle miydi? Cerası. Yok. I-ı. Silinmiş. Oğlum kanalı silinmiş Yavuz Selim. Aga be. Yapma ya. Aga be. Videosu silinmiş. Şey videosu diyorum. Kanalı silinmiş. Böyle bir şey beklemiyordum ya. Neyse arkadaşlar. Ne yap ne yapıyoruz? Bence bu kadar yeter diyoruz. Çünkü valla çok yoruldum. Diğer bölümde Ahmet'in videolarını izlemeye devam edeceğim. İkinci bölümde görüşürüz. Diğer bölümlerde görüşürüz ve bay bay.